Ben görme engelliyim ve eşime kıyafet almaya çalışıyorum. Bebek geliyor. Şaka değil, baba oluyorum. Selamünaleyküm BlindLife aile. Biz ikimiz görme engelliyiz, yani eşim ve ben, ve biz baba ve anne oluyoruz. Özel şoförüm bizi AVM'ye götürdü çünkü biz burada alışveriş yapıyoruz. Çünkü eşime yeni kıyafetler lazım çünkü bebek büyüyor. Burada da direğe çarptım. Bunu insan <laughs> sandım ilk olarak. Ama olsun. İkimiz çok mutluyuz arkadaşlar. Ve bizim hayatı takip etmek isterseniz mutlaka abone olun. Çok sevinirim. Burada da birkaç çanta alacaktım önce. Ben bir tane alacaktım aslında ama sonuçta iki tane aldım. Biraz bebek kıyafetlere baktık ve ondan sonra tabii ki eşim kendine bir iki şeyler almak istedi. Ama AVM'de biz kıyafetlerimizi nasıl buluyoruz? Büyüteçten, telefondaki büyüteci kullanıyoruz. Çünkü S mi, XS mi, M mi onları tabii ki göremiyoruz. Tabii ki hiçbir şey olmazsa da insanlara soruyoruz tabii ki, çalışan ekiplere. Ben tabii ki her şeyi eşim için taşıdım. Tabii ki normal görme engelli erkek olarak öyle olur. Bebek gelmesine daha birkaç ay var ama bebek kıyafetler de çok tatlı ya. Ondan sonra beraber eve doğru gittik ama ben havaalanına gittim çünkü Asya turu yapacağız arkadaşlar. Bu konuda da takip edin.